Egea severler merhaba. Aracımız 2016 model 1.3 Multijet Urban. Bu aracımıza geri görüş kamerası montajı yaptık. Kameramız bu şekilde. Gömmeli kamera, geniş açılı. Geri vitese takıyoruz. Gördüğünüz gibi tampon çizgisi gözüküyor. Ayrıca çok geniş. Arkadaki yaklaşık 100 metre geriye kadar her şeyi görebiliyorsunuz. Aracı çalıştırdık. Biraz ileri gidiyoruz. Geriye gidiyoruz. Gördüğünüz gibi aracın her yerini görebiliyoruz arkada. Ayrıca bu aracımızda ışıklar menüsünde gündüz ışıkları on off menüsünde aktif ettik. İstediği zaman ışıkları kapatıp açabiliyor. Araç sahibine hayırlı olsun.